Tamam.
Başlat.
Bunu aldım.
Beyler videoyu ilk parti bitti değil mi lan?
Hı hı.
Adam gördük. Katanalı. Başka neyi var adamın?
He?
Ne bileyim. Adamın elinde şey vardı bak. Ya hatchet vardı ya maçet vardı, böyle tutuyordu elinde.
Blender'ı falan kullanmış belli yani. İçinde bir şey yok.
Dur dur burada dur, eve gelecek o.
Gel buraya adamsan gel.
Şşt, gözükme ha.
He?
Bak bak şuradan görünce adamı görüyorum dürbünde.
Canım eğer yanında karın vardı ya blender'ı falan kullanmışlardır zaten.
Bak bak. Adam şu an hani çiftliğin yolunda.
E tabii canım.
Gelsin tamam.
Ama bakıyor.
He?
Bak baktı.
Paketler kullanılmış koymuş. Açılmış canım.
Sesler için kusura bakma.
Ha, açılmış.
<laughs> Kusura bakmayın.
Bir sürü tencere tabak mabak var.
Bir günlük böyle oldu.
Al diyor. Neyini alacağım ben onu?
Ha, silah gözüküyor burada.
Mal mısın? Silahını gösterme şimdi, adam bir koyacak bayılacak.
Silahını gösterince nasıl koşsun? Adam geliyor mu?
Gözükmüyor şu an dürbünde.
Aa, gördüm adamı. Ağacın arkasında. Bir şey kesiyor herhalde, görüyorum.
Ne kesecek oğlum? Ne saçmalıyorsun sen?
Yok oğlum, bir şeyler yapıyor. Kafasını mı sallıyor ne? Yoksa adam mı değil mi onu bile kes. Adam bakıp bakıp kaçıyorlar. Oğlum, adam mı lan?
Adam yaprakların orada. Görüyorum oğlum, adam koşarak geliyor.
Geleceği varsa göreceği de var.
Buraya.
Ha?
Şuraya gel yat.
Yok oğlum, buradan da sıkarız. Çıkar çıkmaz tak tak tak.
<coughs>
Allah Allah.
Geliyor mu?
Yok. Bakayım. Göremiyorum ki.
Anadolu manyaklarına bak ya.
Bir yere gitti galiba.
<laughs>
Şerefsiz adam.
Nerede?
Ağacın orada durdu.
Et orada.
Nişan alıyor. Silah gözüküyor yalnız he.
Kimi?
Sinyal değil ya.
Adamın silahının ucu gözüküyor.
Ne silah var?
Ama adam gözükmüyor.
Mevcut paketi kapsamıyormuş.
Ne?
Nasıl kapsamıyor? Avradını siktim oğlum.
Adamın silahının ucu gözüküyor.
Ne silah vardı?
Bilmiyorum, M4'ü var galiba. Aa, adam gözükmüyor daha Burak. Ya kuyu çekti ya da bir yere girdi.
Oo, adam alttan yazıyormuş lan. Adam alttan yazıyor ha. Diyor ki Samet Doğukan vurmak istemiyorum sizi, lütfen farmdan çıkın.
Türk mü lan bunlar?
Herhalde.
Ne olur bazen sende?
Burak bunlar takım bak. Gel.
Oğlum. Ben de
Adam aimbot galiba.
hack adam oğlum.
Burak gel yaklaştırmayalım şunları birbirine gel.
Ne?
Bunlar buluşacaklar galiba bak. Papaz da burada.
Papaz arkamıza mı?
Nasıl zombi geliyor Burak. Burak bıçak tak.
Gel yanıma gel.
Çok bıçağı tak.
Geldi mi? Geldi mi?
Burak zombi geliyor.
Geldi mi? Ya abi sen ne yapıyorsun? Adamı ye... Astroloji sıkıyor lan yemin ediyorum. Abi biz bir şey yapmadık abi.
Burak gel lan yardım edelim lan.
<laughs> Adam ölüyor mu ki lan? Adam nerede?
Bekle lan gel yardıma gidelim.
Adam nerede?
Gel lan.
Adam nerede?
Burak ben adama yardıma gidiyorum lan. Türk amına koyayım sonuçta.
Ha? Şimdi seni öldürürse görürsün Türk'ü mürk'ü. Seni öldürürse görürsün Türk'ü ha. Kurtaracağız seni.
Öldürdü lan adamı.
Kim öldürdü?
Papazı öldürdü.
Seni vuracaktım anasını satayım. Nerede? Ben bu papası vur. Ananı satayım.
Gel gel çabuk. Al öldürdü lan.
Nerede? Samet nerede?
Gel bak çabuk bak orada.
Ağacın...
Ağacın arkasında gel.
Öldün mü sen?
Aynen.
Niye gidiyorsun oğlum?
Adam hackmiş galiba.
Hangi ağacın arkasında? Ha?
Gel.
Hangi ağacın arkasında?
Adam bastı antibiyotik bak. Çok ya. Karşında Burak hemen karşında.
Çıkarsa ateş eder.
Sana baktı. Burak alırsın militer akı varmış. Adam öyle dedi.
Çık abiciğim.
Ulan papaz mı vurdu seni?
Aa. Papazın bir şey yoktu galiba. Papazı öldürdü adam.
Nerede? Karşı...
Yaklaştım Burak. İleri git. Ben çıktım oğlum. Adam karşı ağaçtaydı. <coughs> Bu adam hack de.
Ha?
Adam çünkü bana Mossberg'le bayağı fark vardı, vurdu. Adamın militer rakı varmış öyle dedi.
Çıktım. Skype adını yazamadan öldün anasını. Sen kime yardım etmeye gidiyorsun abi ya?
Burak.
Abi ben göl kenarına kadar geldim.
Adam işte o ağaçların orada. Adamda militer rakla katana varmış.
Lan salak sen niye gittin ki?
Mal mısın işte, adam militer rakı var dedi ya, ben de ondan gittim.
Mal öldün tabi. Adamın nerede olduğunu bile söyleyemeden öldü anasını satayım.
Öldün mü sen de?
Hayır. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum ki. Senin silahların olduğun yerdeyim.
Alabiliyor musun silahlarımı?
Ananı satayım sıkıyor. Mermi bitti.
Oradan al M4'ümü falan vur. Aldın mı bir şey mi?
Ha? Yok canım çok az. Ulan.
Mossberg'le sıktı değil mi?
Aynen.
Mossberg'in mermisi bitti o zaman.
Öldürdüm ya. Öldü ya. Öldüm.
Harbi öldün mü?
Aynen. Adamın mi?
Adam ESPA'da hack de.
Aynen.
Ayım de. Çünkü Mossberg'le o kadar vuramaz. <coughs> Aslında bak şimdi bak burada bana ezme falan deme. Adam tekti.
Yes. Ulan ben 5 canlıya mı girsem?
Ne?
5 canlı çara mı girsem?
5 canlı hangisi oldu oğlum?
5 canlı çarım vardı ya.
Hangisi lan?
Lan 5 canlı Kamsi Inter'da.
Ha bilmiyorum kanka. O kötü.
Senin çarın nerede?
Benim small'da var bir tane. Blazer'lı ölen işte duruyor.
Benim de kampta. Bana giyici yollayabilir misin?
Niye?
Karakteriyle evdeyim.
Mal mısın?
Niye salak?
Oğlum zaten 50. dakikaya geldikten sonra revleniyor. Buluşuruz ama. 40 GC verilir mi ona?
Oğlum o değil de bende antibiyotik yok yoksa Large da var anasını satayım. Risk atmak da istemiyorum.
Ne var?
Large falan var da. Adamın canı bayağı indi ama ha.
Kaça indi?
Adamda kostüm gerilla falan vardı.
O adam bende çok fena emanetliydi. Onu alsaydık var ya, yılın emanetini kaldırırdık.
Oğlum sen direkt daldın adam anasını satayım.
Lan adama hack değil sandım.
<laughs> Adamın üstüne koşuyorsun acil resmen. Bu ne? Bu çarım nerede acaba la?
Adama ben bir tane M4 mermi sıktım. Adamın 78 canı kaldı.
Ulan 5 canlıya girsen de seninle buluşsam önümü göremiyorum anasını satayım. Bir de gece.
<coughs>
Samet. Girelim mi? Ha?
Kanka ben o hani şeyde Blazer'la öyle çara girerim.